Zıplayarak ön tekme bir. Sol dikkat etmeniz, gördüğünüz gibi çok rahatsız. Ters gard için bir, iki, iki varsınız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle zıplayarak ön tekme nasıl atılır onu çalışacağız. Kısa ve hızlı bir videoyla bu tekniği nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle normal guard için gösteriyorum. Yani tekmeyi sol ayakla attığımız zaman nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Adım adım yapacak olursak birinci adım, önce sağ dizimizi havaya çekerek başlayacağız. Bu. Bir. Bütün tekmelerde unutmayın, en önemli şey dizdir. Dizinizi ne kadar çekerseniz tekniği o kadar doğru ve dengeli yaparsınız. Unutmayın. Dizi çektim. Bir. Bir. İkinci adım olarak burada zıplamayı ekleyeceğiz. Bir, iki. Bir, iki. Yani sağ dizimi çekerek zıpladım. Sol dizimde kaldım. Bir, iki. Bir, iki. Üçüncü adım artık ön tekme adımı. Sağ dizimi çekerek zıpladım. Bir, iki. Burada tekmeyi vurmuş olmam lazım. Buradan gösterecek olursam bir, iki, üç. bir, iki, üç. Burada önemli olan nokta, dikkat etmeniz gereken nokta, tekmeyi atarken birazcık vücudumun geriye doğru yapmış olması. Neden? Şimdi torbaya bu tekmeyi atacağım. İzleyin. Bu pozisyon gördüğünüz gibi çok rahatsız bir pozisyon. Gücümü tamamen uygulayamadığım bir pozisyon. O yüzden burada tekmeyi atarken vücudumu çok hafif geriye yatırmam gerekiyor. Bu. Bir daha yapalım. Bu. Bir başka dikkat etmem gereken nokta ise tekmeyi atarken dizimi çekmiş olmam lazım. Videonun başında da söylemiştim. Yani böyle bir tekme olmaz. Yapmamız gereken bu. Dizi çektim, sonra uzattım. Yani bir. Yani bam. Biraz daha hızlı yapacak olursam, bu açıdan gösterecek olursam, ters gard için gösterecek olursam mantık tamamen aynı. Sadece sağ ayağımı öne koyuyorum. Burada başlangıç olarak sol dizimi çekerek başlıyorum. Sol dizi çektim, vücut geri yatarak sol dizi çektim, sağ dizi kaldırdım. Sol dizi çektim, sağ dizi kaldırdım ve burada tekme olarak da sağ ayakla atacağım. Yani bir, iki. Sol diz, sağ diz, tekme. Torbada yapalım. Bam. Gard değiştirdim. Bam. Bakın. Bu videoda zıplayarak ön tekme nasıl atılır onu öğrendik. Diğer adıyla jumping teep. Bu şekilde teknik eğitim videoları gelmeye devam edecek. İzlediğiniz için ve kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.